Hepiniz hoş geldiniz. İnsanların yaşamında idealleri vardır. İlker ve eşinin ve çocuklarının da yaşamındaki de idealleri elbette çalışmak, üretmek, para kazanmak ve mutlu bir şekilde yaşamak. Ancak yaptığı hizmetlerden toplumun da yararlanmasını sağlarken onların mutlu olduğunu görmek ve güzellikler katmak ve bu nedenle ben İlker Başkan'ın dediği gibi bu zor ekonomik koşullar altında Efeler ilçesine yakışır, yaraşır bir marka kenti olmaya yakışır bir iş yeri açtığı için kutluyorum öncelikle. Kendilerine başarılar diliyorum, bol kazançlar diliyorum, bereketli olsun diyorum efendim. Sağ olun.
Sayın Başkanıma teşekkür ediyoruz ve bir alkış alalım.
Canım.
Evet, teşekkür ederim.
Ama
Yani kızarmış piliç haricinde mangalımız da var bu tarafta böyle.
ha yani o ayrı bir şey ama insanların da kabul demez, alabileceği bir şeydir.
Aynen. Aynen hocam.
Onu doğru bir iş yapmış. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, gel bakalım şimdi. Acı biber var mı?
Şu an yok. Yazın kendi bahçemden getireceğim.
Ha, kendin üretiyorsun. Hangisi o şili biberin değil mi yoksa şili biber de var.
Hepsinden var. Hepsinden var. Zaten kuru pazarı da var.
Onun tohumunu nereden aldın?
Tohumunu babam verecek.
Onun tohum babam verecek ha. Sen nereden yapıyorsun?
Kendim yapıyorum.
Şili biberi var mı? Kırmızı çok acı olur ha?
Hepsinden var. Kalın olandan biraz da biberli olan.
Ha.
Ödemiş biber var. Etli olan.
Tabii dolmalık gibi değil de böyle kırmızı ver, kırmızı.
Ha, tamam.
Bak o bil hemen anladım. Evet. Ha öyle yapalım. Tamam hadi bakalım. Tabii. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim. Başarılar dileriz. Onu kim yapıyor? Hanginiz yapıyor?
Ben yapıyorum.
Sen mi yapıyorsun? Ha, aferin gel.
Burası da yöresel ürünler köşemiz.
Öyle mi? Ha.
El yapımı ürünlerimiz, evet.
Bu amca bizim şehrimizi yöneten amca.
Sabun.
Tamam mı?
Oo, sen yani fabrikadan halka gibi olmuş yani.
Hayır, bu amca. Heh.
Evet.
Ya iyi.
Şehrimizi yönetiyor. Tamam mı?
Ne alalım ha? Bir de zeytin alalım.
Şehre giren çıkan her şeyleri ondan soruluyor.
Oldu mu? Ha? Ya keşke.
Anladın mı? Nasılsın demek söylemek ister misin? Hı?
Ben de iyiyim. Siz iyi olunca ben de iyi olacağım. Biraz da büyü bakalım da. Tamam.
Demir atar limana, hüzün seveyim söyle.
Gel o zaman bu tarafa.